Lefkoşa'dayız. Hani küvette öldürülen bir subay ve ailesi vardı. Onun müzesiymiş burası. Barbarlık Müzesi. Lefkoşa'yı göstereyim az bir şey. Cami varmış, neyse göstermeyeyim.
Kamera sen olur. Kamera sen olur.
Burası 24 Aralık 1963'te Lefkoşa'nın kumsal kentinde 11 kişi öldürülmüştür dediği Kıbrıs Türk Kuvvetleri Alay Komutanlığı'nda vazifeli Tabip Binbaşı Nihat İlhan'ın ailesinin eviymiş. Ve kurşun delikleri korunmuş. 63. Harekat 74. Barbarlık Müzesi. Bayağı bir eziyet çekmişler. İşte kurşun delikleri. Bunlar gerçekmiş. Olay şekli kırılan ne? Olay gecesi kırılan ve orijinal şekli korunan kapı. Acı ya, çok acı ya. Mehmet Fazıl Küçük.
Çok etkilenmiş ve
Burası 24 Aralık 1963 akşamı Rum örgütü EOKA tarafından Türk subayı Tabip Binbaşı Nihat İlhan'ın evinde gerçekleşen saldırı öncesinde Nihat İlhan'ın eşi, çocukları ve komşularının bulunduğu gerçek bardak. Burası da şehit edildikleri küvet. Çok acıklı.